Bayağı büyük ya. Şimdi de bunu kirli motor üstünde deneyeceğiz. Temiz motorla hiçbir işe yaramadı. Şimdi şöyle yaklaş şuraya. Yaklaş. Bak, kiri görüyorsunuz. Şöyle parlaklığını bayağı kaybetmiş. Şimdi şöyle buna şöyle çek. Tamam. Şuraya da uygulayalım. Sür gitsin. Her tarafına sürdük. Biraz bekleyelim. Şimdi silelim. Başlayalım bakalım şuradan. Nasıl tutalım şunu ya? Şöyle.
Ne oluyor? İlk görüşün neresi?
Parladı.
Parladı mı?
Evet.
Bakacağız, dur. Ben daha şimdi odaklanamadım. Uzaktan bakmadan bir şey diyemem. Parladıysa güzel ama ya. Bu kadar para verdik. İşe yarasın da bari. Şöyle şu aşağıları filan. Ama ben bir daha böyle şeylere para vermem. Ben zaten müstakil yerde yaşıyorum. Ben bunu yıkarım. Ne var ki bunda yani? Yıkamakta. Maksat işte iş olsun. Kapitalist sistem. Kurudu mu la bu? Kurudu mu? Şuraya yapalım şimdi de. Şöyle aşağıya çek. Bak şu tarafı çek. Şu diğer tarafa geçsen. Diğer tarafa geç. Geçti mi diğer tarafa?
Evet.
Bak şimdi. Şuraya geç. Görüyorsun değil mi? Buraya sıkmış mıyım?
Hayır.
Ama üstünde olan şeyler toprak gibi ha. Şimdi şu şurayı çek baştan aşağıya. Bezimizin durumunu gösterir. Bak bak şu içeriği çek. Buraya hiç sıkmamışım ama. Baksana. Toz.
Evet.
Biraz sıkalım oraya. Zaten kutu bitti.
Uzaktan çek. Uzaktan bizi alsana şöyle. Az uzağa git, uzağa. Genel al motorla birlikte. Bak bu tarafı güzel parlattı aslında. Yani böyle pek de güzel değil diyeceğim ama. Şimdi uzaktan motora genel bakacağım, puanını vereceğim ben. Net yani. Bloğa tutsak mı? Bloğa da tutacağız, dur. Arkaya. Plakalık. Plakalık. Oh, plakalığa. Hı. Buraya sıkmadım dedirtmem. Oh. E bu kir nereye gidiyor?
Beze.
Beze mi gidiyor hepsi?
Bezin durumuna baksana.
Bezin durmuş. Ama temizledikten sonra beze ne olursa olsun. Bez mi derdinde yani? Şimdi çok güzel oldu bu. Şurayı da alalım. Hmm. Şöyle. Bloğumuzu da biraz parlatalım. Hı. Diğer blokta.
Şuralar peki?
Onlardan mı yapalım ya?
Oralar gene pis senin, boşver. Şimdi uzaktan şöyle motoru bir çekelim. Tut. Ben de genel görüşümü söyleyeyim. Şöyle. Şimdi bu taraftan zaten güzel duruyordu. Yani güzel gibi.
Gayet iyi parlattı.
Aynen. Bak tekrar söylüyorum. Bizim suyumuz dağdan geliyor. Ev müstakil. Yani e, buna bir ihtiyacımız yok. Kendi motorumu yıkarım. Hemen temizlenir. Ama e, yıkama imkanınız yoksa gerçekten işinize görür. Çamurlu bir yani motoru, fazla da çamurlu değil. Pis motoru şöyle iki üç dört fısla tertemiz yaptık gibi. Çantada da kirler vardı, görüyorsunuz. Çanta parlıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Çanta parlıyor. Şu taraftan blok, tekrar söyleyeyim. Blokta da pislik var. Bloğa da sürdük. Ee, daha detaylı sürmedim yani, uzaktan gayet güzel gözüküyor. Söylediğim gibi ben bunu daha alacak mıyım? Bitince almayacağım. Ama yani şey yapanlar olursa, dediğim gibi suyu olmayanlar olursa alsın, kullansın. Yani silerek direkt motoru tertemiz yapabiliyorsunuz. Evet.